Evet, Türkiye Satranç Federasyonu olarak depremden hemen sonra depremden etkilenen çocuklarımız, gençlerimiz başta olmak üzere bir proje başlattık ve e, Türkiye Satrançla Tek Yürek Oluyor dedik. Bu projenin kapsamında e, depremzede e, kardeşlerimizin geldikleri Gençlik Spor Bakanlığı yurtlarında e, bu projeyi hayata geçirdik. Türkiye'nin her tarafında yapıyoruz. E, her ile gitmeye çalışıyoruz. Bugün de Artvin'deyiz. Buraya gelen e, depremzede kardeşlerimize hem sohbet ediyoruz, e, hem e, onlara e, satrançla ilgili bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bu projenin kapsamında e, biz satranç takımlarını dağıtıyoruz. Uygun olan e, yurtlarımızda satranç sınıfları ya da satranç köşeleri açıyoruz. Ve gönüllü olan antrenörlerimiz bir süre sonra burada satranç derslerine başlıyorlar. Böylece satranç öğrenmek isteyen herkese satrancı öğretmek amacımız. Ee, çok büyük bir felaket yaşadı ülkemiz. Bu anlamda e, hepimiz çok etkilendik. Sadece orada olan e, kardeşlerimiz değil, bizler de hepimiz tabii ki e, millet olarak çok etkilendik. E, biz de Türkiye Satranç Federasyonu olarak en azından bu süreçte çocuklarımızın, gençlerimizin iyileştirmesine satrancı bir araç olarak kullanmaya çalışıyoruz. Bundan dolayı da çok mutluyuz. Burada ders verecek olan antrenörlerimiz gönüllülük esasıyla hizmet edecekler. Bu antrenörlerimiz zaten öncesinde uzman psikologlarımız tarafından bir eğitime tabi tutuluyorlar. Çünkü burada bulunan çocuklarımıza, gençlerimize nasıl yaklaşmamız gerektiği de en önemli konulardan biri. Çocuklar çok mutlu oldular bizi gördüklerinde. Siz de buradaydınız, siz de şahit oldunuz. Bir kısmı satrancı biliyor. Hemen bilmeyen arkadaşını karşısına oturtturduk. Hemen satranç öğretmeye başladı. Bizim de amacımız bu zaten. Çocuklarımıza güzel bir sosyal aktiviteyle zamanlarını geçirmelerini sağlamak.